Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şimdi hutbe ile ilgili üstadın yazdığı bir bölüm var. Ondan bahsedeceğim inşallah. Bu esas niyetimiz şeair. Şeair nedir, ne değildir? Bununla ilgili önce bu hutbeden örnek vereceğiz. Daha sonra ezandan örnek vereceğiz. İnşallah bunun üçüncü bölümünde de, yani bu dersin serisinin üçüncüsünde de şeair nedir, ne değildir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şeairden az bir şey şöyle lemalardan bir yer okuyayım. Şeair nedir, ne değildir. Şimdi önümüzdeki yazıda Üstad diyor ki, bazı gafiller hutbe gibi bazı şeair İslamiye'yi Arabi'den çıkarıp her milletin lisanıyla söylemeyi iki sebep için istihsan ediyorlar. Bazı gafil insanlar diyorlar ki hutbe niye Arapça olsun? Her milletin kendi dilinden olsun diyorlar. Bunları iki sebepten dolayı istiyorlarmış. Öncelikle şeair nedir? Ona bir bakalım. Şimdi Üstad lemalarda diyor ki sünnet-i seniyenin içinde en mühimmi İslamiyet alametleri olan ve şaire de taalluk eden sünnetlerdir. En önemli sünnetler şaire de taalluk eden İslamiyet alameti olan sünnetlermiş. Şair adeta hukuku umumiye nevinden cemiyete ait bir ubudiyettir. Yani umumi bir hukuk, genel bir hukuk kapsamında tüm topluma mal edilen bir kulluk, bir ubudiyet şair. Birisinin yapmasıyla o cemiyet umumen istifade ettiği gibi onun terkiyle de umum cemaat mesul olur. Şimdi bu hutbe meselesinde mesela bu bir şairdir hutbe. Arapça hutbe bir şairdir. Bu Arapça hutbe diyor ki üstad, sünnetlerin içinde en önemlisi bu şaire taalluk eden sünnetlerse bu da bu şekilde Arapça yapılması gerekir. Çünkü bu umumi hukuka taalluk eder. Tüm topluma ait bir şeydir, ibadettir. Bundan dolayı mutlaka bu Arapça hutbenin yapılması gerekiyor. Yoksa umum cemaat bundan mesul oluyor. Hatta Üstad devamında diyor ki nafile nevinden de olsa şahsi farzlardan daha ehemmiyetlidir. Yani mesela bazı nafile ibadetler var. Fakat şaire dair olduğu zaman şahsi farzlardan daha ehemmiyetli oluyor. Dediğim gibi inşallah bunu şair dersinde daha detaylı işleyeceğiz. Şimdi burada esas bu videoda üstünde durmak istediğim şey hutbe başka bir dilde olur mu? Yani mesela şu an günümüzde hutbenin baş tarafında bazı ayetler okunuyor, hadisler okunuyor Arapça olarak. Daha sonrasında Türkçe hutbe veriliyor. Acaba bu uygun mudur, değil midir? Veya işte ne derece doğrudur? Üstad bununla alakalı bir yer yazmış.
Şimdi soruyu baştan alalım. Hutbe Arabi'den çıkarılıp her milletin lisanıyla söylenebilir mi? Bunu bazı gafiller istiyorlarmış. Ne sebepten dolayı istiyorlarmış? İki tane sebepleri var. Bunu istemelerinin iki sebebi var. Birincisinde diyorlar ki ta siyaset hazıra avam-ı müslimine de o suretle tefhim edilsin. Yani şu an güncel olaylar, siyasi olaylar insanlara hutbeden anlatılsın. Bu şekilde insanlar, cami cemaati, camiye gelip gidenler güncel olaylardan, siyasi olaylardan haberdar olsun diye sebeplerinden bir tanesi bu. Bu hutbeyi Türkçe olsun istiyorlar. Üstad da buna cevaben diyor ki, halbuki o siyaseti hazıra o kadar çok yalan ve hile ve şeytanet içine girmiş ki vesvese-i şeyatin hükmüne geçmiştir. Şu anki içinde bulunduğumuz siyasi olaylar, siyaset içine o kadar çok yalan karışmış ki ve hile karışmış ki ve artık içine şeytaniyet girmiş. Bundan dolayı vesvese-i şeyatin hükmüne geçiyor. Yani insanların akıllarını ve kalplerini bozuyor şu anki siyaset. Üstad bir yerde diyor ki İspanyol hastalığı gibi. Yani bulaştığı kimseyi kısa sürede ahirete gönderen bir hastalıkmış. İspanyol hastalığı, İspanyol gribi. Bu da vesvese-i şeyatin hükmüne geçtiğinden dolayı bunu dinleyen, bunu takip eden, bununla uğraşanların aklı, kalbi dağılıyor. Yani bir yerde gene Üstad şöyle diyor. Manevi bir divane olur diyor. Manevi bir divane. Yani bu siyaseti çok fazla takip eden, hangi siyaset? İçine çok fazla yalanın ve hilenin ve şeytanlığın girdiği siyaset takip edenlerin aklı ve fikri selamet bulamıyor. Yani tam böyle istikametli, düzgün bir şekilde gidemiyor. Şu anki siyaset de bu şekildeyse, bu hutbeyi Türkçe bu niyetle vermek doğru değildir diyor Üstad. Devamında şöyle diyor. Halbuki minber vahiy ilahinin tebliğ makamı olduğundan o vesvese-i siyasiyenin hakkı yoktur ki o makamı âliye çıkabilsin. Minber, bu imamların hutbe okuduğu yer, vahiy ilahinin tebliğ makamı olduğundan. Bu minber ilk peygamberimiz mesela bu kuru direk hadisesi var. Yine Mucizat-ı Ahmediye'de geçiyor. Yaslanarak peygamberimizin hutbe verdiği bir direk var. Peygamberimiz onun yerine başka bir şey kullanmaya başladığında o minber ağlıyor. Yani ses çıkarıyor. Orada bulunan tüm sahabeler bunu işitiyorlar. Bu vahiy ilahinin tebliğ makamın hakikaten ciddi bir makam.
Bu makamda böyle hazır siyaset içine yalanın, hilenin, şeytaniyetin girdiği bir siyasetten bahsetmek hakikaten çok ciddi sıkıntı. O vesvese-i siyasiyenin hakkı yoktur ki o makamı âliye çıkabilsin. Vahiy ilahinin tebliğ makamı çok âli bir makam. Şu anki siyasi meseleler bu makamdan bahsedilecek meseleler değildir diyor Üstad. Üstad birinci sebeplerini burada çürütüyor. Yani iki şeyden dolayı bu hutbenin başka bir dilde verilmesini istiyorlardı, güzel görüyorlardı. Birincisi şu anki siyaseti hazıra avam-ı müslimine ifham edilsin diyorlardı. Bunu Üstad bu şekilde çürüttü. İkinci sebepleri, yani bu başka dilde hutbe isteyenlerin istemelerinin ikinci sebepleri, hutbe bazı suver-i Kur'aniyenin nasihatları anlaşılmak içindir. Yani bu bir iddia, bu hutbe başka dilde verilsin diyenlerin iddiası. Yani bazı Kur'an'dan surelerin içinde bulunan nasihatların anlaşılması içindir diyor. Üstad bunun içinde şöyle diyor. Eğer milleti İslam, İslamiyet'in zaruriyeti ve müsellematı ve malum olan ahkamını ekseriyet itibariyle imtisal edip yerine getirseydi. Eğer İslam milleti, İslam'ın zaruri kıldığı kısmını ve malum olan hükümlerini ve değişmez kat'i bilinen hükümlerini eğer çoğunluk olarak yerine getirselerdi, o vakit nazariyat-ı şeriye ve mesail-i dakika ve nesai hafiyeyi anlamak için bildiği lisan ile hutbe okunması. Şimdi insanlar İslamiyet'in zaruriyatını, yani zaruri kısmını, farz olan, vacip olan kısımlarını ve müsellematı ve malum olan ahkamını, yani herkes tarafından bilinen, kesin bir şekilde ilmihallerde, dini kaynaklarda yazan ve bu İslamiyet'in hükümlerini toplumun büyük çoğunluğu yerine getirseydi, o zaman nazariyat-ı şeriye, yani böyle İslamiyet'in zaruriyetine göre birazcık daha böyle nazari kalan meseleler, hani değişik alimlerin görüşleri veya içtihadi meseleler ve mesaili dakika, yani ince meseleler, böyle alimlerin anlayabileceği veya belirli bir seviyedeki insanların anlayabileceği meseleler ve nesai hafiyeyi, yani gizli nasihatları, bu surelerin içinde bulunan değişik mana tabakaları var. Bu mana tabakalarından, değişik tabakalardan bahsetmek o zaman belki uygun olabilirdi diyor Üstad.
Ve devamında da diyor ki zaten ve Suveri Kur'aniye'nin eğer mümkün olsaydı tercümesi haşiye, yani Kur'an'ın surelerinin eğer tercümesi yani böyle meali diyelim mümkün olsaydı haşiye, icaza dair olan 25. söz Kur'an'ın hakiki tercümesi mümkün olmadığını göstermiştir. Şimdi Kur'an'ın hakiki tercümesi mümkün değil. Mesela internette uygulamalar var. Bakıyorsun meal seç diyor. Yani 10-15 farklı seçenek var. Seçiyorsun mealleri, şunu okuyayım diyorsun. Bakıyorsun meal tamam bu böyle demiş, şu şöyle demiş. Başka bir meale tıklıyorsun. Hafif bir mana değişikliği var. Diğer meale bakıyorsun. İlk meali hiç tutmuyor. Yani bu ne demek? Aslında biz meal okuyarak o meali yazan kişinin ya da grubun bir nevi Kur'an'dan anlayışını okuyoruz. Kur'an'ı okumuyoruz ya da Kur'an'ın açıklamasını okumuyoruz. Okuduğumuz şey Kur'an meali kim yazdıysa, bir heyet mi yazmış, bir şahıs mı yazmış, onun Kur'an'dan o kelimeleri okuduğu zaman verdiği mana. Aslında meal okuyarak biz o manaları okuyoruz. Tam olarak tercüme bu yüzden mümkün değil. Belki müstahsen olurdu diyor Üstad. Şimdi neye müstahsen olurdu diyor? Birincisi, eğer İslam milleti İslamiyet'in zaruri kısmını yapsaydı, o vakit daha böyle zaruriyata göre arka planda kalan veya geri planda kalan birazcık daha içtihadi, böyle birazcık daha derin meseleler bahsedilebilirdi ve Kur'an'ın tam olarak tercümesi mümkün olsaydı o zaman belki müstahsen olurdu. Yani belki güzel görülebilirdi diyor Üstad. Fakat namaz, zekat, orucun vücubu ve katil, zina ve şarabın haramiyeti gibi malum olan ahkam-ı katiye-i İslamiye mühmel kalıyor. Şimdi namaz, zekat, oruç, katıl adam öldürme, zina ve şarabın haramiyeti gibi malum olan ahkam-ı katiye-i İslamiye mühmel kalıyor. Mühmel kalıyor ne demek? Yani artık bunlar o kadar çok belirgin ve açık seçik ki bunlarla çok uğraşılmıyor ahkam-ı katiye-i İslamiye tarafından. Namaz belli, zekat belli, oruç belli, katil belli, zina belli, şarabın haram olduğu belli. Yani artık çok açık seçik belli olduğundan dolayı bunlar ihmal ediliyor denmez de yani artık çok fazla bilindiği için bunlarla uğraşılmıyor. Avam-ı nas onların vücubunu ve haramiyetini ders almaya muhtaç değiller. Yani cami cemaati diyelim, oraya gelip gidenler, hutbeyi dinleyenler bunların zaten ne olduğunu biliyorlar. Yani vacip midir, haram mıdır, farz mıdır? Herkes az buçuk veya epey bir fazlaca bunların ne olduğunu biliyor. Bunlardan bahsetmeye fazla gerek yok diyor Üstad. Belki teşvik ve ihtar ile o ahkam-ı kutsiyeyi hatırlatıp, yani insanların neye ihtiyacı var? Teşvike ihtiyacı var. İhtara, hatırlatmaya ihtiyacı var.
Bu teşvik ve ihtarla ne oluyor? İslamiyet damarı depreniyor. İnsanlardaki İslamiyet damarı depreniyor ve iman hissini tahrik etmekle imtisallerine teşvik ve tezkire ve ihtara muhtaçtırlar. Yani insanlar oraya gidildiği zaman işte namaz farzdır, şöyledir, böyledir, zekat işte şudur, budur, zina haramdır, şarap şöyle içilmez, böyle içilmez. Bunlara insanların ihtiyacı yok. Niye ihtiyacı var? Teşvik. Yani bunları yapmaya veya yapmamaya bir teşvike ihtiyaçları var insanların. Tezkir bir hatırlatma. Yani böyle yüzeysel olarak bir hatırlatma, bir böyle insanların aklına getirilecek şekilde bahsetme ve ihtara. Yani insanlar aslında bunların ne olduğunu, ne olmadığını biliyorlar. Sadece bir hatırlatma, bir ihtar, bir teşvik, bir tezkir, insanların buna ihtiyacı var. Yani devamında da diyor ki Üstad, burada da anladığım kadarıyla üst tarafla birleştireceğim inşallah. Bir sanki Üstad bir şeyden de bahsetmiş. Kendimce böyle bir şey anladım. Halbuki bir ami ne kadar cahil de olsa Kur'an'dan ve hutbe-i Arabiye'den şu meali icmali anlar ki herkes ve bana malum olan imanın rükünlerini ve İslamiyet'in umdelerini hatip ve hafız ihtar ediyor ve ders veriyor, okuyor der. Kalbinde onlara karşı bir iştiyak hasıl olur. Herkese ve bana malum olan imanın rükünlerini ve İslamiyet'in umdelerini hatip ve hafız ihtar ediyor ve ders veriyor, okuyor der. Şimdi böyle dersler oluyor, sohbetler oluyor veya değişik vaazlar oluyor. İnsanlar dinliyorlar. Eve geldiği zaman o vaazla, o sohbetle hiç alakası olmayan kendi eksiğine dikkat etmeye başlıyor. Mesela derse gidiyor adam. Derste zekattan bahsediliyor. Adama geliyor, aklına gelen şey tutmadığı oruçlar. Halbuki derste oruçtan hiç bahsedilmedi. Yani aslında adam orada bir nevi bir ihtar, bir teşvik, bir tezkir onlara muhatap olmuş. Kendi eksikliği aklına gelmiş, yapmadıkları aklına gelmiş. Yani orada ders verilen manalardan çok insan kendi eksikliğini anlamış gelmiş. Gene aynı şekilde hutbede de bu böyle oluyor. Yani bir Arapça bir şeyler okunsa, hiç böyle Arapça bilmeyen bir kişi bunları dinlese ne anlıyor? Ya İmam Efendi veya Hafız Efendi veya oradaki hutbedeki Hatip Efendi herkese lazım olan imanın rükünlerinden bahsediyor. İslamiyet'in umdelerinden bahsediyor. Bize ders vermeye çalışıyor diyor ve kendi hayatında ve uygulamalarındaki eksiklikleri fark ediyor. Çünkü herkesin kendi hayatında eksikliği farklıdır. Yani düşündüğün zaman kiminin namaz konusunda bir eksikliği vardır, kiminin zekat konusunda eksikliği vardır. Hutbeyi dinlediği zaman kendine bunu ihtar edildiğini anlasa yeter.
Üstad en son kısma geldik. Acaba kainatta hangi tabirat var ki Arş-ı Azam'dan gelen Kur'an-ı Hakîm'in icazkârane, müfehhimane ihtarlarına, tezkirlerine, teşviklerine mukabil gelebilsin? Acaba kainatta hangi tabirat var ki Arş-ı Azam'dan gelen Kur'an-ı Hakîm'in icazkârane, müfehhimane ihtarlarına, tezkirlerine, teşviklerine mukabil gelebilsin? Sanki Üstad burada da anladığım kadarıyla hutbede yani böyle ayetler ve hadislerin okunsa yeterli, daha fazla böyle nasihatvari konuşmalara bile gerek yok dercesine sanki bunu söylemiş. Bunu nereden anlıyorum? Şurayla da birleştiriyorum. Suver-i Kur'an'ın nasihatları diyordu ya. Yani Kur'an'dan bazı sureler okunsa ne olur? İnsanlara teşvik, ihtar, tezkir olur. Ve yeterli olur gibi sanki. Yani farklı olarak nasihat etmek, hutbede nasihat etmek sanki biraz fazladan gibi anladım. Tabii bu benim anlayışım, yanlış olabilir. Çünkü yukarıda da diyor ki minber vahiy ilahinin tebliğ makamı. Minberde anlatılacak şeyler vahiy ilahiye dayanacak şeyler. Yani bunun dışında şeyler anlatmak biraz böyle fuzuli gibi oluyor. Evet, bu dersin ilk bölümü. Burada hutbeden bahsettik. İnşallah bir dahakine ezandan bahsedeceğim. Daha sonra şeair nedir, ne değildir? Şeaire örnekler nelerdir? Bu şekilde birkaç ders şeklinde planlıyorum. Allah rızası için El Fatiha.